Harput'ta Esadiye Külliyesi'nin önündeyiz. Şu an arka planda gördüğünüz Esadiye'nin bize bakan cephesi sarımtırak taşların olduğu kısım medrese bölümü. Avlusu cami ile medresenin ortak kullanılmış. Arka planda taş kapıdan girilince bir avluya geçiyoruz. Doğu kanadında medrese odaları var. Cami kısmı güney tarafında yer alıyor. Bu caminin iki tane mihrabı bulunmaktadır. Ee, özellikle buraya neden e, Esadiye ya da Aslaniye denilmesini de söyleyelim. E, cümle kapısının üstünde şu an aşırmış durumda olan iki tarafta sağlı sollu aslan kabartmaları varmış. Bu da Artuklu hükümdarı Fahrettin Karaaslan'ın sembolüdür ki sikkelerinde de aynı kompozisyonu, aslan figürlerini görüyoruz. O anlamda e, Aslaniye ya da Esadiye Külliyesi deniyor. Bu Anadolu'daki ilk külliyelerden birisi, birden çok yapı bir arada tasarlanmıştır. Esadiye Külliyesi'nin hemen kuzeyinde de halk arasında Esadiye Hamamı diye geçen ama arşiv kayıtlarında ne hamam diye kayıtlara geçen bir yapı bin yedi yüz ellili yıllarda inşa edilmiş. Bugün buranın da kazısı yapıldı, restorasyon projesi de hazır. Restore edip turizme kazandırmak için kaynak aramaları devam etmektedir. Tabii Harput'ta su kaynağı kısıtlı, yüksek kar alan bir yer. Buraya gelen hamam için ana kaynak önemli. Neden bu derenin içine yapmışlar? İşte ana kaynak suya yakın olmasından kaynaklı ve hala bunun akarsuyu devam ediyor. Şurada hortumdan da doğal kendi suyunun devam ettiğini görüyoruz. Şimdi Esadiye Camii'ne tekrar döneceğim. Bu yapıyla ilgili arşiv kayıtlarında görevliler ve vakıf kayıtları gelirlerle ilgili bilgiler var. Diğer taraftan bin sekiz yüz ellili yıllara kadar bu cami kullanılmış. Görevlileri, ücretleri ödenmiş ama o tarihten sonra kullanılmadığını görüyoruz. Daha sonraki zaman diliminde biraz atıl kalmıştı. Şu an UNESCO geçici listesinde olan Harput'un önemli kültür varlıklarından birisi restore edildi ve hizmete açık hale getirildi.